Evet arkadaşlar.
Kavala kurabiyesi.
Şimdi Kavala kurabiyesini denettiriyor adam bize.
Bedava verdi bu arada.
Bedavaymış. Yiyecek mi?
Ya beğenmezsen geri kalanını ver.
Hmm.
Nasıl?
Çok şekerli. Ama güzel.
Hmm. Çok iyi lan.
İyi mi? Fiyatını sorayım mı şu kutunun?
Lan. Çok iyi kanka.
Hemen.
This same, right?
Thanks.
No, it's not the same. He's have a caramel inside.
Ah, how much?
Let me.
Ama yanındaki gerçeği.
Kanka, bu karamelli olanmış, normal olan şu bademli olan.
€4.50.
Aa, 4,5 euro diyor lan, daha ucuz oraya göre. Oraya göre daha ucuz.
Hayır. Kaç gram?
Bakıyorum kaç gram?
Bu mu gerçeği?
200 gram.
Bu mu?
Daha ucuz değil mi?
Yarım kilosu 6 6 lira.
Lan yarım kilosu 6,5 dolar, şey euro.
Evet.
Ama çok güzel kanka.
Ya alacaksan al oradan ya da buradan.
Bu mu?
Normal olan bu kanka, karamelli olan bu.
Bu ne kadar? Aynı değil mi?
Aynıdır kanka hepsi. Alacak mı bademli?
Thanks for cookie testing.
Thanks.